Kıymetli misafirler, hayatımızın her aşamasında yararlandığımız ağacın önemini halkımız yavrumuzun beşiği, kapımızın eşiği, çorbamızın kaşığı ifadesiyle çok veciz bir şekilde dile getirmiştir. Üzerinde yaşadığımız Anadolu'nun bereketli toprakları, bağrında yeşilin her tonunu barındıran bir cennet köşesidir. Ağaçları sadece bitki olarak değil, bir can, bir nefes gibi değerlendirmeli ve üzerinde yaşadığımız dünyanın akciğeri olarak kabul etmeliyiz. Biz insanların ve diğer canlıların yaşaması için hayati önem taşıyan oksijeni ağaçların karşıladığını asla unutmamalıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız ve saygıdeğer eşleri Emine ERDOĞAN Hanımefendi'nin himayelerinde başlatılan ormanlık alanların korunması ve ağaçlandırmanın teşvik edilmesi çalışmalarının Malatya adımını atmak ve gelecek nesillere güzel bir eser kazandırmak amacıyla bizler de bugün bir araya gelmiş bulunuyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle yeryüzünün en değerli varlığı olan anneleri ölüm, ölümsüzleştirmek için Annemin Ormanı adını verdiğimiz bu alanda birazdan hepimiz bir ağaç dikeceğiz. İnanıyorum ki insanı hayatın kapılarını açan anneler olarak diktiğiniz ağaçlarla da cennet vatanımıza hayat vereceksiniz. Bu duygu ve düşüncelerle sizlerin şahsında tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Annemin Ormanı faaliyetine iştirakleriniz için şükranlarımı sunuyor. Hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum.
Tamam mı? Buraya bir de görüntü alalım. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam efendim. Evet.
Yani tarafı daha iyi olur.
Islandı, ıslanacaklar.
Biraz geniş alabilir miyiz arkadaşlar? Biraz geniş gelin.
Kocaman araziye sığmıyoruz ya.
Tekrardan Kadınlar Günü. Evet, şöyle bana. Bahçenize dikin. Evet.
İlk, İlknur Hanım.
Yardım edeceğim, fotoğrafı çekeyim.
Ha, tamam.
Ben senden alırım. Sana da veririm. Tamam, sana veririm.
Bahçeniz yoksa büyük bir saksıya da olabilir. Sonradan e, ağaç bahçeniz olursa dikersiniz. Saksıda da bir müddet idare edin.
Hatıra diye saklarız. Tanışmışsındır mutlaka. Şurada. Yok yok. Telefonu bana ver.
Buyurun.
İyiler işte, Zeynep ameliyat oldu iki hafta önce. Sağ olun. İşte biz de onunla uğraşıyoruz.
Tamam, gel abi.
Ee, hem kulağına takıldı, sağ olun. İki hafta oldu. Biz de onunla uğraşıyoruz. Zaten üç dört aydır rahatsız, sürekli doktora götürüyoruz. En sonunda
Gel, gel fotoğraf.
Siz devam edin, ben
Bunlar karanfil değil, karanfil olanlar bunlar. Bunlar şey, e, yok.